İnsan ve şehit. Söküldü tırnağım, yordu zindanlar. Kahpe çıktı yüzüme dostça bakanlar. Silin gözyaşını, silin gözyaşını, silin analar. Şehit oldu şehit bizden kopanlar. Çilelidir ceddim, çile yıldırmaz. Başı koltuğunda şehit aldırmaz. Mekanı bilinmez, mekan sorulmaz. Silin gözyaşını, silin gözyaşını, silin analar. Şehit oldu, şehit oldu bizden kopanlar. Bu davada can buldu binlerce vücut. Yasta mı gönüller, hayra mı dildeki sükut? Ölmedi yaşıyor, ölmedi yaşıyor hala bozkurt. Silin gözyaşını, silin analar. Şehit oldu şehit, bizden kopanlar. Yine de yangında yürekler bir bir. Üstünü örtüyor, üstünü örtüyor dillerde tekbir. Cennet bahçesini süsleyen kabir. Silin gözyaşını, silin analar. Şehit oldu şehit bizden kopanlar.